Dijital reklamlara para harcıyorsunuz, peki ama bu paranın gerçekten işe yarayıp yaramadığını nasıl anlıyorsunuz? İşte bu, tam anlamıyla milyon dolarlık bir soru ve bugün bu sorunun cevabını inanın bana casusluk filmlerini aratmayacak yöntemlerle bulacağız. Şöyle bir düşünün. O harika reklamı hazırladınız, parayı bastınız, yayınladınız. Binlerce, on binlerce kişi gördü. E sonra ne oldu? Kaç kişi gerçekten satın aldı? Hangi reklam işe yaradı? Hangisi paranızı sokağa attı? İşte veri olmadan bu soruların cevabını bulmak imkansız. Hadi o zaman bu konuya bir dalalım. İşte bu durumu en iyi anlatan metaforla başlıyoruz. Kör nişancı sorunu. Veri takibi olmadan reklam vermek işte tam olarak bu. Gözleriniz bağlıyken ok atmak gibi bir şey. Paranızı harcıyorsunuz, yani okunuzu fırlatıyorsunuz ama o okun hedefe gidip gitmediğini, yani bir satış getirip getirmediğini asla ama asla bilemiyorsunuz. Bu da ne demek? Boşa harcanan bütçe ve kaçırılan fırsatlar demek. Peki çözüm için ilk adım ne? Aslında çok basit. Web sitenizin içinde neler olup bittiğini bir şekilde görmemiz gerekiyor. Müşteri bir ürüne baktı mı, sepetine ekledi mi ya da en önemlisi o satın alma işlemini tamamladı mı? Bu kritik adımları izlemeden optimizasyon yapmanız mümkün değil. Ve işte tam bu noktada ilk casusluk aracımız devreye giriyor. Sitenizin görünmez gözü, kulağı, her şeyi Meta Pixel. Meta Pixel kulağa böyle çok teknik bir şey gibi gelse de aslında mantığı acayip basit. Sitenize yerleştirdiğiniz minicik bir kod parçası. Düşünün, bir mağazanın girişine koyduğunuz o güvenlik kamerası var ya, işte aynen onun gibi kim giriyor, kim çıkıyor, içeride ne yapıyor, hepsini izliyor ve bu bilgileri tıkır tıkır ana merkeze yani Facebook'a raporluyor. Gelin bunu daha iyi anlamak için bildiğimiz fiziksel bir mağaza gibi düşünelim. Bir müşteri kapıdan girdi, kapıdaki o zil çaldı ya, işte bu Pixel için sayfa görüntüleme olayı. Sonra müşteri gitti bir kazağa baktı, eline aldı, inceledi, bu da içerik görüntüleme. Kazağı alıp deneme kabinine mi götürdü? Bu bizim için sepete ekleme demek. Ve son olarak kasaya gidip ödemeyi yaptığında işte o sihirli an satın alma olayı gerçekleşmiş oluyor. Pixel bütün bu adımları an be an Facebook'a fısıldıyor adeta. İşte bu slayttaki en can alıcı nokta bu aslında. Pixel sayesinde Facebook artık reklamlarınızı kime göstereceğini tahmin etmeyi bırakıyor. Resmen akıllı bir satış asistanına dönüşüyor. Size diyor ki, hey, az önce senin sitenden bir ceket almaktan kıl payı dönen kişiyi biliyorum, ona bu ceketi bir daha hatırlatsak mı? İşte o meşhur retargeting'in yani yeniden pazarlamanın gücü tam olarak buradan geliyor. Her şey mükemmel gidiyordu, değil mi? Veriler akıyor, satışlar tıkırında. Ta ki oyunun bütün kurallarını değiştiren o devasa engele toslayana kadar.
Apple, iOS on dört güncellemesiyle sahneye çıktı ve kullanıcı gizliliğini ön plana alarak herkese o meşhur basit soruyu sordu. Bu uygulama seni diğer uygulamalarda ve web sitelerinde takip etsin mi? E, milyonlarca kullanıcı ne dedi? Tabii ki hayır dedi. Ve işte tam o anda Pixel'in tarayıcı üzerinden veri toplama kabiliyeti çok büyük bir darbe aldı. Olan şey tam olarak buydu işte. O çok değerli müşteri verileri, özellikle de iPhone kullanıcılarından gelenler, bu dijital duvara çarpıp buharlaşmaya başladı. Reklam verenler içinse sonuç çok netti. Pixel adeta yeniden körleşiyordu ve reklam performansları hızla düşüşe geçti. Tam umutlar tükenmişken, her iyi casusluk hikayesinde olduğu gibi her zaman bir alternatif plan, bir arka kapı, bir gizli geçit vardır. Pes etmek yok, çünkü teknolojinin her zaman bir çözümü var. İşte o gizli geçidin adı C A P I, yani Conversions A P I. Apple'ın o meşhur duvarını delip geçmemizi sağlayan o gizli tünel. Şimdi bu slayttaki tanım çok önemli çünkü bu sadece basit bir arka kapı değil, bu dijital reklamcılıkta resmen bir zihniyet değişikliği. Bakın, piksel verileri kullanıcının tarayıcısından, yani o kırılgan, engellenebilir ön kapıdan yollarken C A P I bambaşka, çok daha sağlam bir yol izliyor. Verileri doğrudan sizin web sitenizin sunucusundan alıp Meta'nın sunucusuna gönderiyor. Bu ne demek? Bu, tarayıcı güncellemelerinden, kullanıcıların gizlilik ayarlarından etkilenmeyen, araya kimsenin giremediği çok daha güvenilir, çok daha sağlam bir tünel demek. Bu karşılaştırma aslında her şeyi özetliyor. Pixel ön kapıysa CAPI arka kapıdır. Biri tarayıcının insafına kalmışken diğeri sunucunun gücüyle çalışır. Yani biri engellenebilir, kırılganken diğeri çok daha istikrarlı ve güvenilir. Ve en güzeli ne biliyor musunuz? Bu kadar güçlü bir aracı kurmak sanılanın aksine artık gerçekten inanılmaz kolay. Yani sakın aman kodlama gerekiyor, teknik bilgi lazım diye düşünüp korkmayın. Eğer Shopify, WooCommerce, T J Maxx ya da Ideosoft gibi popüler bir e-ticaret altyapısı kullanıyorsanız, C A P I'yi etkinleştirmek genellikle ayarlar panelinde bir düğmeye basmak kadar basit bir işlem. Buradaki en kritik nokta şu, bu ikisi birbirinin rakibi değil, birbirinin tamamlayıcısı. Sadece piksel kullanarak, özellikle de mobil alışverişin bu kadar zirve yaptığı bir dönemde potansiyel satış verilerinizin neredeyse yarısını kaçırıyor olabilirsiniz. Bu, optimizasyon için kullanabileceğiniz verinin yarısını resmen çöpe atmak demek. Tamamdır, artık elimizde iki tane süper aracımız var. Şimdi görevimizi tamamlamak için bu ikisini nasıl birleştireceğimize bakalım.
Özetle göreviniz aslında üç basit adımdan oluşuyor. bir. Mağazanızın güvenlik kamerası olan Pixel'i kurun. iki. Apple duvarını aşmak için gizli tüneliniz olan C A P I'yi aktif hale getirin ve üç. En önemlisi, reklamlarınızı satın alma olayına göre optimize edin. Yani Facebook'a deyin ki, bana siteye girip çıkan meraklı kalabalığı değil, cüzdanını çıkarmaya hazır gerçek müşterileri bul. Harika, tebrikler. Artık elinizde eksiksiz bir veri toplama sistemi var. Yani casusluk kitiniz tamam. Veriler tıkır tıkır akıyor, rakamlar önünüzde. Ama durun, bu savaşın sadece ilk yarısı. Asıl soru şu, o veriler elinizde ama siz o verilerin dilini konuşabiliyor musunuz? Reklam panelinizdeki o rakamlar size ne anlatıyor? İşte bir sonraki analizimizde tam olarak bu konuya dalacağız. Reklam panelinizdeki o gizemli kısaltmaların, yani O R A S'ın, T P M'in, C P C'nin sırrını çözeceğiz. Ne anlama geliyorlar, hangisi daha önemli ve hepsinden önemlisi bu veriyi sizi zarardan kurtaracak ve karlılığınızı roketleyecek kararlara nasıl dönüştürürsünüz? Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.